Bir zamanlar, sakin bir krallıkta yaşayan uyuyan güzel prenses, prensi ve kızı, aşkları ve mutluluklarıyla tanınan bir çift olarak biliniyordu. Ancak, krallığın sınırlarında, karanlık bir ormanın derinliklerinde, kötü bir peri adıyla tanınan Malevola yaşamaktaydı. Malevola'nın kalbi kıskançlık ve öfkeyle dolup taşıyordu. Kendisi güzellik ve mutluluğun timsali olarak gördüğü güzel prensesi, içindeki karanlık güçleri kullanarak yok etmeye karar verdi. O gün prenses, ailesiyle birlikte akşam yemeği yiyordu. Prensesin küçük kızı bir masal anlatıyor. Prens ve prenses de onu dinliyorlardı. Daha sonra prenses biraz hava almak istediğini söyleyerek kapıya çıktı. Niyeti biraz temiz hava almaktı. Malevola, karanlık güçleriyle gösterdiği kabus ve rüyalarla güzel prensesi ormana çağırmıştı. Prenses farkında olmadan yürümeye başladı. Biraz sonra ormanın içine dalmıştı. Ormanda yalnız başına yürürken bir labirentte olduğunu fark etti. Malevola'nın tuzaklarına düşmüştü. Malevola'nın büyülü sözleriyle uykuya dalan prenses, bir kuleye hapsedildi. Prens ve krallık, prensesin kaybolduğunu anladığında telaşa kapılmış ve krallığı tamamıyla aramaya başlamışlardı. Günler geçmişti ve büyük bir üzüntü içindeydiler. Günler sonra muhafızlardan birisi kapıda bir mektup bularak prense getirdi. Korkmaması için kızından gizlice çalışma odasına giden prens, mektubu orada okumaya karar verdi. Prens bunun hüzün kokan bir mektup olduğunu tahmin etmişti. Ve tahminleri doğru çıkmıştı. Kötü kalpli Malevola, onlara prensesin ölümsüz bir uykuda olduğunu ve onu kurtarmanın yollarının olduğunu bildiren bir mektup gönderdi. Amacı onu kurtarmaya giden prense yollarda tuzak kurmaktı. Prens, prensesi kurtarmak için hemen yola çıktı. Ancak Malevola, onun peşinden gelerek zorlu bir sınavla karşılaşmasını sağladı. Prens, cesareti ve sevgisiyle bu sınavları aştı ve prensesi buldu. Prens amaçsızca ormanda yürüyerek prensesi ararken birden dev bir ejderha fark etti. Ejderha üzerine doğru geliyordu. Hemen kılıcını çekerek ejderha ile mücadele etmeye başladı. Zorlu bir savaşın ardından onu yenmeyi başardı. Bu sayede doğru yolda olduğunu anlamıştı. Bu yaratığı kesinlikle Malevola adlı kötü kalpli cadı göndermişti. Yürümeye devam etti. Yaralanmadığı için mutluydu. O güçlü bir prens ve savaşçıydı. Çalılıkların arasından ses geldiğini fark edince durmuştu. Birden çalılıkların içinden fırlayan dev örümceği fark etti. Onunla savaşması daha zor olmuştu. Çünkü örümcek çok atikti ve hızlı hareket ediyordu. Sonunda o kamış gibi uzun bacaklarından iki tanesini kesmeyi başardı ve örümcek yere yıkıldı. Prens onu yendiği için çok mutluydu ancak içinden bir his daha bitmediğini söylüyordu.
Bu sefer yaralanmıştı. Örümceğin tırnağı bacağını çizmişti. Ama yine de rahat yürüyebiliyordu. Yürümeye devam etti. İçinde takip edildiğine dair garip bir his vardı. Zaten labirent gibi bir yerdeydi ve kaybolmaktan korkuyordu. Birden ağacın birinden aşağı doğru inen kocaman kertenkeleyi fark etti. Kertenkeleyle uzun bir mücadele verdikten sonra, kılıcıyla kuyruğunu kesince kertenkele korkarak hemen kaçmıştı. Prens yine ucuz atlattığını düşünüyordu. Birden bir kişneme sesi duydu. Yakınlarda bir at olduğunu düşünmüştü. Birden onu gördü. Bembeyaz tek boynuzlu bir unicorn ona doğru yürüyordu. Unicorn ona, gecenin karanlığında bu dipsiz ormanda ne aradığını sormuştu. Prens başından geçenleri bir çırpıda anlattı ve yardım istedi. Beyaz unicorn ona yardım edebileceğini ve uyuyan güzelin hapsedilme ihtimalinin olduğu kuleyi bildiğini söyledi. Onu oraya götürebileceğini ve orada bekleyeceğini söyledi. Ama kulenin bir kapısı olmadığını, ancak oraya tırmanırsa oraya girebileceğini anlattı. Prens, bunu başarabileceğini, onun için her şeyi yapacağını söyledi. Unicorn yıldırım hızıyla gidiyordu. Az sonra ürkütücü kulenin yanına varmışlardı. Prens hemen unicorn'dan inerek kuleye tırmanmaya başladı. Tırmanmak gerçekten çok zordu. Tutunacak yerleri prens zar zor buluyordu. Kulenin penceresine ulaştığında içeride uyuyan güzeli fark etti. Her şeyden habersiz uyuyordu. Ancak Malevola'nın karanlık büyüsüne karşı tek çözüm, gerçek aşkın öpücüğüydü. Prens prensesi öptüğünde, büyü bozuldu ve prenses uykusundan uyanarak prensiyle kucaklaştı. Hemen kuleden inerek onları bekleyen unicorn'a bindiler. Unicorn onları yaşadıkları saraya hızlıca götürdü. Uyuyan güzel, sarayın kapısında onu kaygılı bir şekilde bekleyen küçük kızına sıkıca sarıldı. Ve böylece, masal sona erdi, bir aile mutlu bir şekilde yaşamaya devam etti.